O zaman ben artık yatasam. Onurlu samuraylar, iyi akşamlar.
Hadi Allah rahatlık versin. Hadi bak, hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Senin iyi akşamlar demene gerek yok. Biz onurlu samuraylara iyi akşamlar dedi.
Sus lan. Bir kere prenses bana şahsen teşekkür etti. Hatta bence benden biraz hoşlandı bile.
Hı? Sakın!
Ne ya?
Prenses bizim onurumuzdur.
Ya bırak hoşlandı dedim diye onur monur. Harakiri yapa yapa şurada kaç kişi kalmışız. Nüfusumuzu arttırmaya çalışıyorum ben.
Hüseyin San, prensesle bir şey yaşarsan kendimi öldürürüm.
Öldür ulan öldür. Öldür. Ama önce boşan sonra öldür. Evliliğini mi kurtarayım, seni mi kurtarayım? Şaştım kaldım ya. Yolun başından beri Azrail'le geziyor zaten senin yüzünden.
İşte burada uzatsın. Kalkın lan!
Hüseyin sen yakalanmışsın.
İşte böyle alırlar prenses elinizden. <laughs>
Eyvah! Prenses elimizdeyken düşmanın eline geçti. Artık bize de harakiri yapmak düşer. Kendimizi yok etmek düşer.
Ha. Ya oğlum bir dakika, bir dakika. Düşman iki kişi, biz dört kişiyiz ya. Mantıklı mı bu ya?
1, 2, 3.
Belki ben anlatıyorum ki.
Hüseyin sen. Hüseyin sen bir şeyler yapasan.
Ha.
Köşeye sıkıştın samuray. Artık tek başınasın.
Kurşun bitmiş. Kılıçla devam.
At o kılıcı. Teslim olasın. Teslim ol.
Tamam.
Şimdi yanımıza gel. Yaklaş yanıma.
Oo, bu ne lan? Bu koku nereden geliyor? Bu nasıl bir kokmak oğlum? Bu senin kokun mu? Sen yıkanmadın mı lan hiç?
Gerçekten çok kötü kokuyorum. Bir aydır yıkanamadım ha.
Ama olacak iş değil. Senin gibi bir Japon'a yakışıyor mu? Temizlik imandan gelir oğlum. Koskoca Japonsun sen. Böyle pislik içinde gezmeye utanmıyor musun?
Gerçekten çok utanıyorum. Ne biçim kokuyorum. Ben en iyisi harakiri yapacağım. Hadi eyvallah sen. Ulan!
Aa.
Çıkın! Zıvan! Aran!
Bağırırsan ne yaptın san?
Arkadaşım burada kendini biçti. Tepkin bu mu?
Ne yapayım? Söylediklerin onun gururuna dokundu. O da onurlu bir şekilde öldü.
Ha. O zaman sana da çok kötü giyiniyorsun falan desem mesela.
Hiçbir şey olmaz. Bütün asiler aynı yerden giyiniyoruz.
Böyle bir zoruna gitme.
Yok.
Onurun incinmesi.
Yok, onur hiç yok. Öyle bir şey olmaz.
Çok kabasın.
Evet, kabayım. Kabayım.
Sen hala ailenle yaşıyor olabilir misin peki?
Uzatmadan son duanı samuray. Lan! Bir dakika. Evet. Annemle yaşıyorum.
Hem de hiç utanmıyor mu bu yaşına gelmişsin hala ananla yaşıyorsun ha? Yaşlı başlı kadar senin kadın, kazık kadar adama bakmak zorunda mı bu yaşında? Utanman yok ha?
Doğru. Hiç bu açıdan düşünmemiştim. Özür dilerim anne.
Hüseyin sen! Hepsini tek başına hakladın sen.
Gerçekten Japon'un bug'ını buldum gibi bir şey ben.
Hüseyin sen ama bu onursuz bir hareket değil mi sen? Senin de bir samuray olarak hareketi yapman gerekmeyiz mi sen?
Üstad Sakai ne demiş?
Ne demişsin?
Harakiri marakiri nedir ki gülüm? Ben senin için yaşamayı göze almışım.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.